Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin 87. yıl dönümünde saygı, sevgi ve minnetle anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. 10 Kasım Atatürk'ü anma programımıza hepiniz hoş geldiniz. Anma programını arz ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, Bir Adam Düşünü adlı videonun izlenmesi, Mustafa Kemal'i Düşünüyorum şiirin okunması, 10 Kasım Belgeseli adlı videonun izlenmesi, 7A sınıfı öğrencilerinden Benim Adım Mustafa Oratoryosu'nun ve ardından Fikirler Ölmez şarkısının dinlenmesi, 10 Kasım adlı şiirin okunması, Seni Özledik Paşam adlı videonun izlenmesi, atamızın sevdiği türkülerin dinlenmesi, kapanış.
Tarihin sayfalarını karıştırdığımızda büyük şahsiyetler görürüz. Tarihe yön veren, onu değiştiren kahramanlar görürüz. Mustafa Kemal'i görürüz, adını ölümsüzlüğe taşıyan. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyoruz.
Sayın Müdürüm, değerli arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihal edişinin 87. yılını içimizde 87 yıllık ayrılığın hüznüyle, saygı ve şükranla anıyoruz. Ruhu şad olsun. İstiklal ve istikbalimizin lideri Mustafa Kemal, 1881'de Selanik'te doğan, kabına sığmayan ve askeri okullarda okuyan idealist bir öğrencidir. Selanik'te Batı'yı, Manastır'da Türk kültürünü, Sofya'da Balkanları, İstanbul'da devlet yönetimini ve Şam'da İslam dünyasını tanıyan çok yönlü bir lider olarak yetişmiştir. Kurmay yüzbaşı olarak başladığı askerlik göreviyle cepheden cepheye koşan Mustafa Kemal, Matar uğrunda en zor görevler için daima gönüllü bir nefer olmuştur. Trablusgarp'ta yerel halkı örgütleyip emperyalizme karşı ilk zaferini kazanarak milli mücadelenin provasını yapan genç bir subaydır Mustafa Kemal.
Kafkasya'da Muş ve Bitlis'i, Suriye'de Halep'i düşman elinden alan vatanperver 19 Mayıs 1919'da ya istiklal ya ölüm parolasıyla Samsun'a çıkan milli bir liderdir Mustafa Kemal. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açan, yeni bir devletin temelini atan, milli iradeye önderlik eden, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan ederek yeni Türk Devleti'ne Türkiye Cumhuriyeti adını veren kurucu Cumhurbaşkanımızdır Mustafa Kemal. Milletinden aldığı güçle ülkesini istikbale taşıyacak inkılapları yapan değişim lideri, davamız milletimizi en medeni ve refah seviyesi en yüksek milletlerden biri olarak yükselmektir diyerek davası millet olan öncüdür Mustafa Kemal. Hedefimiz ülkemizi muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmaktır diyerek yeni Türk devletine ebedi istikameti gösteren istikbalimizin lideridir Mustafa Kemal. 10 Kasım 1938'de ebediyete irtihal ederek bugün burada hüzünle andığımız unutulmaz liderimizdir Mustafa Kemal. Aziz Atatürk'ün çizdiği muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmak hedefine Yüce Türk milleti olarak ulaşmak için her zaman olduğu gibi bundan sonra da var gücümüzle çalışmalıyız. Yalnız 10 Kasım'larda değil, her daim Atatürk'ün mücadele azmini, bizlere yüklediği sorumlulukları ve gösterdiği hedefleri hatırlamalıyız. Yurdumuzun içinde olduğu en zor şartlarda bile düşünüp ortaya koyduğu milli hedef ve stratejilerin hatırlanması ve çok iyi bilinmesi, Büyük Atatürk'ün ebedi istirahatgahında huzur içinde yatmasının sağlayacağını da unutmamalıyız. Sevgili öğrencilerim, son sözlerim sizlere. Milletini ve yurdunu her şeyden çok seven bu büyük insan, Türk kimliğini bize kazandıran milliyetçi, halkçı bu kahraman, 10. yıl nutkunda el yazısıyla yazıp sonradan üzerini çizdiği sözlerle şöyle diyor: Beni hatırlayınız. Tüm ömrünü verdiği milletinden bunu bile istemeyi uygun görmeyip üzerini çizen bu yüce gönüllü insan ve büyük milletimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğilirken, seni hiç unutmadık ki hatırlayalım diyorum.
Bu düşüncelerle 87 yıl önce aramızdan ayrılan başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve değerli silah arkadaşlarını, canlarıyla ve kanlarıyla bu toprakları bizlere vatan yapan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği, arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Koşuyordun bakmaksızın ardına tüm gücünle. Durdun bir an, aldın avuçlarına toprağı, kokladın doyasıya. Sonra gülümsedin gökyüzüne. Belki de o an inandın geleceğin güzelliğine. Kim bilir daha o yaşta anladın ki bağımsızlık senin karakterinde.
Ne yaman bir askerdin sen öyle, tek sözünle orduları peşinden sürükleyen, bir bakışta inanca inanç ekleyen, tek karış vatan toprağı için gündüz gece bilmeyen ve bir ülkeyi sil baştan inşa eden. Tarihe kaç insan ilaç olmuş kanayan yaraya, kaç insan öncü olmuş yeniden doğuşa. Gazi Mustafa Kemal diyecekler. Daha küçükken bakışlarını gökyüzüne diken o mavi gözlü çocuğa. Adı destanlara satır satır yazılacak kahramana, bu sensizliğimin kaçıncı yılı saymak istemedim. Sayıp da günü karartmak istemedim. Bir kez baksaydım sana, sarsaydım seni tüm kuvvetimle, yeter miydi sevgimi göstermeye? Kaç öpüş yeterdi sana sunulması gereken teşekkürlere? Adını kaç kez anmam gerekirdi senin sayendeki şükürlere? Kasım, kalbimin hazan vakti, ayrılığın en dertlisi. Kasım, içimin yangın yeri, gözyaşımın seli. Kasım, ömrümün bitmez tükenmez sevgisi. Kasım. Saygıyla ve özlemle anıyoruz.
Bu sabah bir siren sesiyle uyandım. Bu sabah gökyüzü kararmış, bu sabah güneş ağlayarak ağarmış. Bu sabah sela sesleri kulakları çınlatmış. Tahta yatağına kan dolu bayrağım sımsıkı sarılmış, gitme dercesine. Millet toplanmış minicik elleriyle sıcacık yatağını taşıyor mavi gözlü dev adamın. Rüzgar hatrına susmuş bugün. Neden dalgalanmıyor bir kumaş gibi altın saçların?
Bulutlar güneşin hüznünü saklıyor ardında. Bir görseler o kanlı yatağı, ağlayacaklar ardı ardına. Kahraman dev atam, hicret ediyor bu dünyadan öbürüne. Millet ağlıyor durmaksızın, babamızı kaybettik diye yakarıyorlar mezarı şerife. Mahvolmuş, ölür gibisine. Kuşlar çalıyor hüznün şarkısını. Uhrevi bir ışık yaprakları delip geçiyor. Mavi gözlü dev adam sesleniyor varislerine. Bir ses yükseliyor Anıtkabir'den. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türk Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Benim adım Mustafa. 1881'de Selanik'te çiçek gibi bir kadın beni dünyaya getirdi. O kadının adı Zübeyde Hanım'dı.
Benim adım Zübeyde. Mustafa'nın annesiyim. Büyük taarruz öncesi oğluma bir mektup yazmıştım. Sen cepheye gidersin. Benim yüreğim bunu bilir. Senin için dua ediyorum bil. Ve de Mustafa, zaferi ele almadan dönme. Ben seni beklemeyi bilirim.
Benim adım Mustafa. Babam Ali Rıza Efendi ben 9 yaşındayken vefat etti. Benim adım Ali Rıza Efendi. Mustafa'nın babasıyım. O 9 yaşındayken vefat etti ama onun sayesinde hep yaşıyorum.
Benim adım Mustafa. Makbule adında bir kız kardeşim var benim.
Benim adım Makbule. Mustafa'nın kız kardeşiyim. Bilin ki Mustafa Kemal yalnızca milletini sevmişti. Milleti de onu.
Benim adım Mustafa. Kemal ismini öğretmenim Yüzbaşı Mustafa Efendi vermişti bana.
Benim adım Yüzbaşı Mustafa Efendi. Mustafa'ya bilgi ve erdem bakımından eksiksiz anlamına gelen Kemal ismini vermiştim. Çünkü o eksiksizdi.
Benim adım Mustafa. Binbaşı Mustafa. 1911'de Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldım ve Türk'ün Kurtuluş Destanı başladı.
Benim adım Mustafa. Başkomutan Mustafa. Gazi Mustafa Kemal, memleketinin öz bir yanında.
Çanakkale, Samsun,
Amasya, Erzurum,
Sivas,
Antep,
Afyon, İzmir.
Ankara,
Kurtulduk.
Kurtulduk. Benim adım Mustafa.
Cumhurbaşkanı Mustafa.
Baş öğretmen Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Matematikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa.
Kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı getiren Mustafa.
Benim adım Mustafa.
İnkılapçı, ilerlemeci, yenilikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa. 10 Kasım 1938'de hayata gözlerimi kapadığımı düşünüyorsanız aldanıyorsunuz. Ben ölümsüzüm.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü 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 ölmez.
Çalın davulları, çaydan aşağıya. Aman aman, mezarımı kazın be dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın be dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca. Aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.
Selanik, Selanik, viran olasın. Aman aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. Ellerin ellerimde, gözlerin Gözlerimde, ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi Yavuz, biz çalar oynarız. Manastırın ortasında var bir çeşme, canım çeşme. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız. Manastırın ortasında var bir pınar, canım pınar. Bu yurdun kızları hepsi de çınar, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de çınar, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de çınar, biz çalar oynarız.